İnnehu lekur'anun kerim fi kitabin meknun la yemassuhu illel mutahharun.
Fi kitabin.
O kerim olan Kur'an'dır. Korunmuş bir kitaptır. Ancak ona temiz olanlar dokunur. Benim çok dikkatimi çeken ayet-i kerimelerden bir tanesi direkt Kur'an-ı Kerim'i izah buyuran ayetlerden bir tanesi de Hakka suresinin son ayetleri. Ve innehu lehasratun alel kafirin. Kur'an inkarcılar için bir hüzündür, üzüntüdür, yani pişmanlıktır. Ve innehu lehu hakkul yakin. O aynı zamanda hakka yakin edendir. Allah'a götürendir. Alemlere, müminlere öğüttür. Kur'an-ı Kerim'i tarif ederken bu ayet-i kerimeler arka arkaya geliyor. Ama aşr-ı şerif deriz ya hocam, hani ayın duraklarıyla başlayan.
Hı hı.
En yukarıda ise Rabbimiz وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَاعِرٍ. O bir şairin sözü değildir. وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنٍ. Bir kahirin sözü de değildir. Nedir? Tenzilun min Rabbil alemin. O alemlerinin, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun indirdiğidir.
Ve aynı zamanda Elif Lam Mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttakin. Bu kitapta hiçbir şek şüphe yoktur. Muttakiler için bir hidayet.
Hidayettir.